Güzel bir gün olsun. Sağlıkla, iyilikle ve hep güzel haberlerle geçsin gününüz diyeyim. Eh, iki bin yirmi dört geride kaldı. Gelen bir kez daha gideni arattı efendim. E, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört aynı şeyleri söyledik. iki bin yirmi dörtten çok umudumuz vardı ama ilk on beş günde iki bin yirmi beş kendisini gösterdi. iki bin yirmi dörtü aratacak belli ki. Bakın iki bin yirmi dört yılında on bir ayda yaklaşık sekiz trilyon vergi toplanmış. Yani kabaca bir yıl içerisinde dokuz trilyon vergi toplanmış. Eski paraya çevirdiğinizde kat trilyonlar falan. Yani sıfırı buradan İstanbul'a garantili köprü olur. Yılda dokuz trilyon, ayda, günde, dakikada, saniyede millet ne vergi ödemiş dersiniz? Bakın saniyede iki yüz yetmiş bin lira vergi ödemişiz. Dakikada on altı milyon lira, saatte dokuz yüz yetmiş iki milyon lira vergi ödemişiz. Günde, günde yirmi üç yirmi dört milyar lira vergi ödemişiz. yirmi üç milyar lira günde. Peki ne olmuş dersiniz? E açık kapandı mı? E, gelir var, gider var. Bu kadar gelir varken gider kapanmış mı? Artıya geçmiş mi acaba? Yok. Nereden baksanız şöyle bir iki trilyon civarında açık var. Neden? E harcanmış da harcanmış. Harcayanlardan bir örnek. Mesela örtülü ödenek on milyar lirayı aşmış. E mesela Diyanet İşleri Başkanlığı, bırakın makam aracını, bırakın o ağırlama giderlerini falan. Toplamda yüz milyar liraya yakın para harcamış, yedek ödenekten aktarım yapılmış Diyanet İşleri Başkanlığı'na. Yine yedi sekiz bakanlığı geçmiş harcadığı. E hal böyle olunca açık kapanır mı? Kapanamadı elbette. Peki başka neler oldu derseniz, e, iki bin yirmi beş zamlarıyla geldi. Akaryakıta yine zam geldi, mazota bu geceden geçerli zam geldi. Hem de kallavi elli lira olmadı. kırk sekizlerin etrafında dolanıyor, yakındır kırk sekizden elliye sıçraması da. E peki ne olacak? Ne olacak? Pahalılık olacak sürekli. Şu çayı içmek bile mümkün olmayacak.
Başka ne olacak derseniz emeklinin hali perişan olacak ne yazık ki. on dört bin dört yüz altmış dokuz lira en düşük emekli maaşı. on dört bin lirayla ne yapabilir? yirmi iki bin liranın üzerine çıktı. Azıcık da olsa asgari ücret ama on beş günde gelen zamlarla beraber erimeye başladı bile. Nereden baksanız daha yirmi iki bin lira cebe girmeden bin lirası gelen zamlarla gidiverdi. Örnek mi? Otoyolu, köprüyü, mazotu bırakın bir kenara. Rize'den, Rize'den örnek size. iki yüz elli gram ekmek on iki buçuk liraydı. Gramajını düşürdüler iki yüz kırk grama. E canım on gramı mı dert ediyorsun diyenler olabilir. Yok, dert etmiyoruz da on beş lira oldu. iki yüz elli gram ekmek iki yüz kırk grama düşürüldü. Üstüne on iki buçuk lira oldu size on beş lira. Dert etmiyoruz da dert etmesi gerekenler herhalde hiç dertlenmiyor, hiç oralı bile olmuyor. E ne de olsa memlekette bir sürü konu var konuşulacak. Yeniden aday olabilir mi? Ölümüne varım diyenler. E öbür taraftan açtık, kapadık, bir daha açtık açılımlar. E öte taraftan belediyelere operasyonlar. Vatandaş, vatandaş bir şey söylediğinde duymayanlar, vatandaş millet seslendiğinde sesini beğenmeyenler ne olacak derseniz bize bir bardak çayı çok görecekler.